Sevgili Venüs Gayrimenkul T V izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen'de Rüstem Mahallesi'ndeyiz. Evet, Rüstem Mahallesi'nde üç artı bir sıfır satılık bir dairemiz var. Dairemizin tanıtımı için geldik. E, yetmiş Evler Caddesi'ne e, çok yakın, Ömer Seyfettin Lisesi'nin dibinde bir yerdeyiz sevgili izleyicilerimiz. Evet, Gönenli olanlar bilir, bilmeyenlere de hatırlatalım. Çarşıya yaklaşık beş dakikalık mesafedeyiz. Dairemizin ilk önce banyosuyla başlamak istiyorum. Oldukça büyük bir banyosu var. Sıfır bir daire. Kapılar, her şey birinci sınıf yapılmış. Kapı kulplarını göstereyim. Gri ile beyaz arasında leke. Banyomuzun klozeti, havlu peni, duşakabini gelecek. Bu şekilde lavabosu ve dolabı hazırlanmış. Büyük bir banyosu var. üç artı bir dairemizde aynı zamanda ebeveyn banyosu da var. Mutfak en büyük mutfaklardan bir tanesi diyebiliriz. Her şey özel, birinci sınıf yapılmış. Beyaz ve gri renk tonlarında seçilmiş. Oldukça büyük bir mutfağımız var. Bu kadar büyük bir mutfak her dairede bulunmuyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, peteğin yanına masanızı koyabilirsiniz, yemek masanızı. Mutfağınızın dolapları oldukça fazla. üç artı bir, yüz yirmi metrekare net bir daire çekimindeyiz. Evet, dolaplar özel yapılmış. Gloss Max e, bugünlerde en çok tercih edilen dolap kapakları. Daha şöyle poşet üzerinde gördüğünüz gibi birinci sınıf e, bir mutfaktayız. Mutfağımızın tezgahı bu şekilde. Her şey yine mutfak alanı da yapılmış. En son sistem. Tabii e, priz yerleri de gelecektir bu arada. Mutfağımızı bir de bu şekilde yandan gösterelim, sizlerle paylaşalım.
Oldukça büyük bir mutfağımız var. Kapısı, mutfak dolaplarımız, fırın yeri, aygaz yeri, aspiratör yeri hepsi hali hazırda. Mutfağımızdan bir tane balkonumuz var. Gelin beraberce balkonumuza çıkış yapalım. Balkonumuzda e, kombi yeri hazırlanmış. Bu dairede sadece kombi takmıyor müteahhit. Kombi yeri hazır. Kombinizi takıp hemen oturabilirsiniz. Çift cam P V C, oldukça büyük bir e, balkon var. Balkon yola cephedir aynı zamanda. Tam köşe bir blok burası sevgili izleyicilerimiz. Evet, gelin mutfağımızdan şimdi çıkıyoruz beraberce. Salonumuza doğru gidelim. üç artı bir dairemiz oldukça büyük. Zaten holü bile, girişi bile oldukça büyük. Şu şekilde göstereyim. Burası bir oda. Oturma odası olabilir, çocuk odası olabilir, yatak odası olabilir. Tercihe göre değişiyor. Odamız yine caddeye bakıyor. Hemen şu şekilde göstereyim. Her şey boya badanası bitmiş, kapıları takılmış, yerleri, e, parkeleri döşenmiş bir şekilde. Oldukça büyük bir oda. Devam edelim. üç artı bir dairemizde salonumuz bu şekilde sevgili izleyicilerimiz. Dairenin modeli, her şeyi düşünülmüş. Asma tavanlar, çift e, camlar yere kadar. Zaten güneş alıyor şu anda gördüğünüz gibi. Kış mevsimi olması dolayısıyla bile e, oldukça güneş alan bir daire. Güneş alması çok önemli. Çift yola cephe bu arada. Hemen şuradan da yolumuz var. E, pencerelerimiz, yolumuz bu şekilde. Tavanları yapılmış. Çok büyük bir salon. Salonum çok büyük olsun diyorsanız kaçırılmayacak bir fırsat bence bu daire. E, fiyatını da zaten paylaşacağım. Rüstem Mahallesi'nde mevki olarak çok iyi bir konumda. Okula zaten çok yakın, iki dakikalık mesafede. Aynı zamanda çarşıya beş dakika sürmez gitmeniz. Hemen e, dairemizin şöyle bir çocuk odası sevgili izleyicilerimiz, paylaşayım sizlerle. O da yola bakıyor, cephe, güneş alıyor. Oldukça büyük. Bu büyüklükte bir çocuk odasını hemen paylaşmak istedim. Her şey düşünülmüş, kapıları birinci sınıf. Devam ediyorum ve dairemizde yatak odası sevgili izleyicilerimiz. Yatak odası da oldukça büyük. Aynı zamanda ebeveyn banyolu. Yine köşe bir daire olduğu için oldukça güneş alıyor. Şöyle çok büyük bir yatak odası. Evet, yatak odamızın içinde ebeveyn banyosu düşünülmüş, yapılmış. Bu şekilde duşakabin gelecek sadece. Tavanları göstereyim. Her şey birinci kalite. Zaten çeşmeleri, lavabosu, yine aynası ve Ee, ebeveyn banyosu olması dolayısıyla da oldukça büyük bir e, lavabosu, banyosu var. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Hemen girişini göstereyim. Dairemizin girişi bu şekilde. Oldukça ferah ve büyük bir e, yerde. Devamında da dış kapımız. Böyle çelik kapı. Asansörlü bu bina sevgili izleyicilerimiz. Asansörümüze hemen çıkışınızı yapıyorsunuz. Evet, merdivenleri, her şey birinci sınıf yapılmış. Sadece korkulukları gelecek. Fiyatını paylaşıyor oluyorum. E, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.